Ya şu köşeye gidelim biz.
Öyle oldu diyor. Ama dedim gelince yenge oluyor yanında dedim.
Ama burada dedim ben. Yenge de götür dedim.
İçişleri Bakanımız geldi.
Dostum.
Soylu geldi.
Sabırlar ihsan eylesin inşallah. Evet. Buraya toplandık. Son vazifemizi yapacağız inşallah. Son vazifemizden bir tanesi haklarımızı helal etmek. Evet. Dünya ve ahirete dair haklarınızı helal ediniz. Tekrar söylüyorum, haklarınızı helal ediniz. Haklarınızı helal ediniz. Mümin bir kul olduğuna şahitlik eder misiniz? Cenab-ı Hak helalliğinizi, şahitliğinizi kabul buyursun inşallah. Ya Rabbi hatalarımızı, kusurlarımızı, günahlarımızı bizlerin, aile efradımızın, anne babalarımızın, çoluk çocuğumuzun, ümmeti Muhammed'in, geçmişlerimizin ve hasreten özellikle Özdemir amcamızın affı mağfiret eyle ya Rabbi. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Merhumun için, Allah rızası için. El Fatiha.
Hadi görüşürüz.